Merhaba, bugün sizlere dokuzlu leopar desenini yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir bileklik oldu. Hem ince, kalın modelleri de var. 12'li, 10'lu. Hem kolay hem zarif bir bileklik. Daha farklı altın renkleriyle de çalışabilirsiniz. Bu bilekliğimiz için 3 rengimiz gerekiyor. Kahverengi, siyah ve altın rengini kullandım ben. İpimiz bu şekilde. Örgü iplikleri, havlu iplikleri diye de geçiyor arkadaşlar. Tığım 19065 yine tulipin. Püf noktalarını anlatacağım ayrı bir videomda, nasıl dizilişi, nasıl yapıldığını, şablon nasıl oluşturulur, bunları da anlatacağım ayrı bir videomda. Onu da çekeceğim. Modelimiz dokuzlu bir model arkadaşlar. Şablon isteyen arkadaşlara dediğim gibi burada şablonlar çok uzun olduğu için, benim alanım çok dar olduğu için kendi yazımla yazıyorum ben. Hatta şöyle göstereyim. Hızlı hızlı yazdığım için yazım biraz çirkin <laughs> duruyor olabilir. Ama sürekli siparişlerimde olduğu için şöyle bir deftere yazıyorum arkadaşlar ben. Bakın. Bu şekilde şablonu Pinterest'ten buluyorum. Bu şekilde sırasıyla tek tek yazıyorum şablonumu. Biraz kırışmış o da. Sizler de bu şekilde Pinterest'ten, YouTube'dan bulup şablonlarınızı bir kağıda yazın. Daha sonra takip ederek ipinize iğne yardımı ile dizin. Şimdi modelimize başlayacağız arkadaşlar. Dokuzlu bir model olduğu için 9 adet boncuk alıyorum elime. 3, 6 ve 9. 9 tane boncuğumu ayırıyorum. Bu arada kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, Instagram'da minika_hobi'den beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yardıma ihtiyacı olanlar bana zaten oradan ulaşıyor. Kibar bir şekilde sorduğunuz zaman sorularınıza hepinizin cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. 9'lu bir model olduğu için 9 adet şu şekilde bakın. Yeni başlayanlar için de anlattığım için şöyle boş olarak ipimi bir tur çeviriyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu zinciri saymıyorum. Ekstradan şimdi 9 adet zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Zincirlerinizi ne sıkı ne de gevşek, çok gevşek çekin arkadaşlar. Normal elinizi bırakın, o şekilde çekin. Şimdi 9 adet zincir çektikten sonra zincirimin başına şu şekilde giriş yapıyorum. Üzerine ip almıyorum. Şöyle ipimizin fazlalığını atalım kenara. Şimdi kilitliyorum. 1 ve bir tane zincirle de kilidimi sağlamlaştıracağım. Yani ipimi kilitliyorum ki sağlam olsun. Bu şekilde. 9 tane boncuğum vardı. Bir tanesini şimdi yerleştiriyorum. Sıra sıra bütün boncuklarımı yuvaya yerleştireceğim, zincir yuvalarına. Birinci, 1 ve 2 de yerleştiriyorum. Şöyle boncuğumuz. Boncuğum dış kısımda kalacak, iç kısımda değil. İkinci zincirime geçiyorum. İkinci boncuğumu aşağıya indiriyorum. 1 ve 2 de boncuğumu yerleştiriyorum. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. Batıyorum. Bir tane boncuğumu aşağıya indiriyorum. Bu şekilde. Üçüncü boncuğumu da yerleştirdim. Dördüncü boncuğumda sıra. Beşinci boncuğum. Dört tane geriye boncuğum kalacak. Onları da yerleştireceğim. 5 tane boncuğumu yerleştirdim. Altıncı boncuğum, giriş yapıyorum. Bir tane boncuğumu indiriyorum aşağıya. Yedinci boncuğum, pardon. Evet, yedinci boncuğumu indiriyorum aşağıya.
Bu şekilde. Şimdi şuradaki fazlalı ipi aşağıya doğru nasıl vereceğiz onu göstereceğim. Tığımızın üzerine şöyle atıyoruz. 8. boncuğum. Onu da yerleştirdim. Ve 9. son boncuğum. Onu da yerleştirdim. Evet, alt sırayı yaptık arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tekrardan 9'lu olduğu için 9 tane 4 6 8 9. Tekrar 9 tane boncuğumu ayırıyorum. Modeli oluşturana kadar 9 9 ayırın. Daha sonra zaten eliniz alıştıkça boncuk ayırmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Ben bilmeyen arkadaşlar da yeni başlayan arkadaşlar için de anlatmaya çalışıyorum. Tekrar ilk boncuğumun şurada alt kısmında şöyle ittiğiniz zaman bir tane ip çıkıyor. İlk boncuğumu ikinci sıranın yerleştiriyorum. Teknik aynı. Birinci boncuğumu yerleştirdim. İkinci boncuğuma giriş yaptım ipinden. Bakın boncuğa değil ipe giriş yapıyorum. Bunu da kilitledim. Üçüncü boncuğum. Bakın şöyle yuvalar var. Oraya da yerleştirdim. Şöyle. Bunu da daha iyi net görürsünüz sanıyorum. Çünkü bazıları çok karışık olduğu için anlaşılmıyor. İpini de beyazda kullansam. Evet, bu boncuğumu da yerleştirdim. Sıradaki boncuğumun alt kısmındaki zincirine giriş yapıyorum. Yine sıradaki boncuğumun alt kısmından giriş yaptım. Kilitliyorum. Sıradaki boncuğum yine siyah. Kahveyi aşağıya indiriyorum.
Altın rengi sıradaki. Bunu da aşağıya indiriyorum. Başlama tekniği aslında çok kolay. Ya da benim elim alıştığı için bana kolay geliyor. Onu da bilemiyorum ama ben de çok zor alıştım arkadaşlar. Evet, son boncuğumu da yerleştirdim. İkinci sıramızda bitti arkadaşlar. Ben artık 9 tane boncuk almayacağım. Sizler 9 9 alıp boncuklarınızı aynı şekilde yerleştirin. Evet, yine sıramın başındayım. Sıramın başındaki boncuğum yine siyah. Giriş yapıyorum. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Giriş yaptım. Sıradaki boncuğumu aldım ve kilitledim. Giriş yapıyorum sıradaki boncuğumdan ve kilitledim. Yapmış olduğum bütün işlem bu arkadaşlar. İpim de takıldı. Başlama kısmı bu şekilde. Her bir boncuğun üzerindeki alt zincirden giriş yapıp kilitliyoruz. Çok da çabuk ilerleyen, çok da çabuk biten bir model arkadaşlar. Evet, sıradakine sıradaki boşluğumuzdan hizalarını takip edin ve daha sonra yaptıktan sonra her sırada sayın arkadaşlar. 9 boncuk çıkıyorsa doğru yoldasınız demektir. Sıradaki kahve boncuğummuş. Kahve boncuğuma giriş yapıyorum.
Siyah boncuğum giriş yapıyorum. Bunu da dikimini göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece örgü kısmını göstereceğim. Dikim kısımları zaten diğer videolarımda mevcut. Aynı şekilde dikiş yapıyoruz. Bir sağdan bir soldan çapraz şekilde birleştirmesini yapıyoruz. Diğer videolarımı izlerseniz orada göreceksiniz. Çünkü her seferinde aynı şeyleri anlatıyorum. Diğer videolarımda yarım ay şeklinde bitirdiğim şeyler de var. Yani boncuk taktığım videolar şöyle göstereceğim. Bu dünkü yaptığım bileklikte arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde boncuk takarak yaptığım. Diğer videolarımda zaten var. Onları izlerseniz onlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim örgümüze. Sadece biraz örgümüzü öreceğim. Daha sonra videomuzu sonlandıracağım. Sadece örgü tekniğini bakarak anlamanız için çekiyorum bu videoyu. Daha güzel modellerde paylaşacağım sizlerle. Dediğim gibi her boncuğun altındaki zincirden giriş yapıyorum. Boncukları takip edin. Şimdi sıradaki sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 demek ki kahveden giriş yapacağız. İki tane indirmişiz aşağıya.
Bu şekilde örgü tekniğimize devam ediyoruz. Sıradaki boncuğumun şu kısmından giriş yapıyorum. Bakın leopar desenimiz oluşmaya. Şuradakini biraz sanki gevşek yapmışım arkadaşlar. Pardon, iki tane örmüşüm bakın. Sökeceğiz. <clears throat> Bazen kameraya bakarken yanlış yapabiliyorum ben de. Tekniğimiz bu arkadaşlar. Diğer bir teknikte boncuğun kenarından geçiriliyor. Şimdi onunla kafanızı karıştırmayacağım. Onu iki teknik göstereceğim diğer videolarımda. Takip etmeyi beni unutmayın.
Evet, leopar desenimizi bu şekilde oluşturmaya başladık arkadaşlar. Parmağımda <laughs> ördüğüm için izi çıkmış artık tığın. Leopar desenimize başlama videomuz bu şekilde. Dikim videoları da diğer videolarımda mevcut. Aynı şekilde dikiliyor. Herhangi bir fark yok. Ama şöyle de bir şey var. Bazen çok modelli olduğu için çiçekleri vesaire olduğu zaman onların desenlerini yan yana getirmek için farklı bir dikiş tekniği var. O şekilde bir model yaptığım zaman onun da videosunu ayrıyetten çekeceğim sizlerde. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Dediğim gibi şablon isteyenler arkadaşlar bana Instagram minika_hobi'den ulaşabilir. Pinterest'te de yine minika_hobi'de beni bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Umarım başlama videosunu anlatabilmişimdir. Sağlıcakla kalın.